Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın gelecek bölümünden ilk görüntüleri paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, dört gözle beklenecek olan elli altıncı bölüm. Çünkü tüm düğümler bu bölüm çözülecek. Bebeğin babası Serter diziye dahil oluyor ve Pelin'den bebeğin, e, testini istiyor. İşte sizler için merakla beklenen elli altıncı bölümden özel kareler. Yalı Çapkını ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.